Üniversite Karnesi nokta com'a hoş geldin. Tercih döneminde üniversite seçerken, bölüm seçerken ihtiyacın olan tüm bilgiler, tercih listeni oluştururken ihtiyacın olan tüm, tüm bilgiler, hatta ihtiyacın olduğunun farkında olmadığın tüm bilgiler bu sitede. Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması uzun yıllardır yapılıyor. Üniversitelerin öğrenciler tarafından, mezunları tarafından ve akademisyenleri tarafından değerlendirildiği, memnuniyetlerin ölçüldüğü bir araştırma raporu. İlk defa üniversite karnesi nokta com'da Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması'nın bölüm bazlı öğrenci ve mezun memnuniyet verilerini bulabileceksin. Bölüm bazlı akademisyen memnuniyetlerini, akademisyenlerin ekolojik ortamının ne kadar memnuniyet yaratıp yaratmadığını görebileceksin. Bu bilgilerin dışında neler yapabilirsin? Hemen şimdi anlatmaya başlayalım. Birincisi, tercih robotunda ne gibi özellikler var onları söyleyelim. Örneğin şehirleri bölgesine göre toplu olarak seçme şansın var. Daha önemlisi bölümleri grup olarak seçme şansın var. Birbirine yakın bölümleri senin için grupladık. Grubun tamamını seçebilirsin. Ya da hiç grup seçmeden bir bölümü seçebilirsin. Biz sana yanında ona yakın olan bölümleri önerebiliriz. Tercih robotunda ise altta gördüğün ekranda Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması'na göre tüm programların mezun bazlı ve öğrenci bazlı karne notlarını göreceksin. Üstüne üstlük o karne notlarını kendi istediğin kriterlere göre ağırlıklandırabileceksin. Örneğin diyebilirsin ki mezunların üniversiteyi başkalarına önerme puanı. Benim için bu çok önemli. Diğer kriterleri küçültebilir ve üniversiteyi mezunların önerme puanına göre tüm bölümleri dizebilirsin. Bölüm bazlı farklılık var. Ya da öğrencilerin kariyer konusundaki üniversitelerin yaptıklarıyla ilgili memnuniyet puanlarını en yüksekte tutup diğerlerini sıfırlayabilir ve buna göre de dizebilirsin. Yani üniversitelerden öğrencilerin ve mezunların memnuniyetlerini senin için alt kriterlerine göre ağırlıklandırabilir ve kendi kişiselleştirilmiş üniversite karne notunu her program için verebilirsin. Ve bunu tercih listesinde görebilirsin. Üstüne üstlük şehir maliyetleri, özellikle bu yılın en önemli konusu. Kiralar, şehirdeki hatta ilçedeki ortalama bir artı bir kiralar, iki artı birde kişi başı maliyet, üç artı birde kişi başı maliyet. İlçedeki K Y K yurt kapasitesi ve öğrenciye göre çıkma oranı. O ilçedeki ulaşım maliyetleri, gitmek istediğin üniversitedeki yemek maliyetleri, şehirler arası ulaşım maliyetleri. Bunların tamamının yanına her şehrin sosyoekonomik gelişmişlik endeksindeki puanını, insani gelişmişlik endeksindeki puanını ve yine Üniversite Araştırmaları Merkezi'nin TÜMA'yı gerçekleştiren aynı kurumun e, hazırladığı, üniversite karnesinin de destekçisi olan bu kurumun hazırladığı şehir memnuniyet verilerini görebilirsin. Tüm bunlardan yola çıkarak programları başarı sırası dışında kriterlerle değerlendirme şansın var. Üstüne üstlük kontenjanların değişimlerini de görebiliyorsun. Seçtiğin programın bölümünün, yani diyelim ki hukukun tüm Türkiye'deki geçmiş üç yıllık toplam kontenjanı nereden nereye gelmiş onu da görebiliyorsun. Tüm bunları kullanabildiğin tercih robotunda eklediğin programları tercih listesinde tekrar senin için önem derecesine göre adım adım gerçek bir istek listesi haline getirebiliyorsun. Yani mesela diyorsun ki ben aynı liste içinde bulunan üç ayrı programdan şunu diğerinden daha çok istiyorum. Ona daha yüksek puan veriyorsun. üç ayrı şehir var mesela. Ben bu şehri biraz daha fazla istiyorum. Ona daha yüksek puan veriyorsun. Ve bu, bu puanları verirken az önce söylediğim verileri hemen yanı başında görüp onlara göre değerlendirip kendince bir ile on arasında bir puan verebiliyorsun. Üniversiteyi, şehri, bölümü, yaşam maliyetlerini, tüm Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması'nın tüm verilerini görüp hepsiyle ilgili üniversiteye, şehre, bölüme birkaç farklı kritere puan verebiliyorsun. Üstüne üstlük bunları da kendi içinde ağırlıklandırabiliyorsun. Yani mesela diyorsun ki benim için bölümün önemi üniversiteden biraz daha fazla. Bölüm puanlarını onla çarpalım. Üniversite puanlarını ise beşle çarpalım. Şehir çok önemli değil gibi kendine uygun bir tercih listesi oluşturuyorsun. Ve tüm bunları yaptıktan sonra tercih listeni dilediğin kadar arkadaşlarınla, akrabalarınla, ailenle, maille paylaşabiliyorsun. Tercih danışmanınla, rehber öğretmeninle paylaşabiliyorsun. Rehber öğretmenin sistemden girip senin tercih listenle ilgili her bir sıradaki programla ilgili yorumlarını yapabiliyor. Altına sen yorumlarını yapabiliyorsun. Ve bu tercih listelerinden sınırsız hazırlayabiliyorsun. Daha ne istiyorsun ki? Biz biraz daha bir şeyler verdik aslında. Daha ne iste- isteyebilirsin biliyor musun? Tüm bu söylediklerimizi üniversite karşılaştırma ve program karşılaştırma ekranlarında seçtiğin üç dört programı, seçtiğin üç dört üniversiteyi karşılaştıracak şekilde de değerlendirebilirsin. Tercih dönemlerinde en çok şu soru geliyor. Abi işletme yazacağım. Bunu mu üste yazayım, bunu mu üste yazayım? İşte cevap burada. İşletme X üniversitesinde, Y üniversitesinde. Veriler alt alta gözünün önünde. Karar verebilirsin. Hatta tüm bu verilere göre üniversite karne puanını gördüğün bölümün daha yukarı veya daha aşağı, aşağı yazmakla ilgili fikir sahibi olabilirsin. Aynı şeyi üniversiteler için yapabilirsin. Yani tercih döneminde tercihlerle ilgili kafandaki bütün soruların cevapları üniversite karnesi nokta com'da. Hadi kullanmaya başla.